Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sinematik kamera tuşunu buldum. O yüzden her bölüme böyle giriş yapacağız. <laughs> Şimdi devam edelim bakalım. En son su ihtiyacımız olabileceğinden bahsediyorduk ve o seviyeye gelmiş bulunmaktayız. Yeni bir su pompası koyalım buraya ve buraya da bir drenaj şeyinden koyalım. Su pompamızı da bağlamayı unutmayalım. Şöyle bağlayalım. Elektrikte ise güzel durumdayız neyse ki. Evet, artık su sıkıntımız yok herhalde. Güzel. Bu bizi belli bir süre idare edecektir. Şimdi başka ne yapabiliriz? Evet. Şurada gördüğünüz bir tane ikon çıktı. Hırsız ikonu vardı. O yüzden bir sonraki alacağımız şey bir polis karakolu olmalı. Ee, ama param yok. Ve borcum var. Tam, aa, yeni borç gelmiş. Yaşasın Türk belediyeciliği. Hadi bakayım. Ver. Ee, ve çok fazla insan da yeni yerleşim yerleri istiyor. Şimdi şöyle yapacağız. İlkokulun karşısına bir tane polis karakolu koymalı mı? Polis karakolu değil mi? Yok bu. Tamam, pardon. Evet, bunu koymalı mı? Koymalı, evet. Yine böyle koyalım. Bir de itfaiye almak istiyorum. İtfaiyeyi yine ana yolun karşısına koyabiliriz aslında ama hmm. Sanayide çok daha fazla risk olduğu için şöyle yap-, yapsak bu da mantıklı olabilir. Bu tarafa genelde çok fazla bir şey koymak istemiyorum. Dediğim gibi e, burada bir kavşak yapacağız daha sonrasında. Ama şimdilik şunu koyalım. Zaten yeni karemizi burada alırsak a-, e, şu otoyolu biraz daha yukarı taşırız. Evet, şimdilik yapmamız gereken bir diğer şey ise, e, insanlara yeni yerleşim yerleri vermek. Peki, peki. Bunu yaparken şimdi çok yerimiz kalmadı bu tarafta. Ee, hmm. İtfaiye aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Yeni bir şey mi var burada? Yani bu nereden çıktı? Hangi D L C'nin ürünüdür bu ya? Bu halk okulu diye bir şeymiş arkadaşlar. Çok fazla yer kaplıyor. O yüzden almak istemiyorum açıkçası. Yani şu, şu kadarlık yer kaplarken bu gidiyor. Bu kadar yer kaplıyor ve aynı işi görüyormuş. An alternative to elementary school diyor. O yüzden çok işimi görecek bir şey değil o benim. Almak istemiyorum ondan. Ee, ticari alan isteği de varmış. Şimdilik biraz daha sağ tarafa doğru inşa etmeye başlayalım biz.
Çünkü sanayiyi de geliştirmemiz gerekecek. Evet, burada iki, üç. Bir tane daha inşa edebiliriz o zaman. Getir, getir, getir. Hop. Ve hop. Güzel. Şimdi şöyle bir şurayı ticarete ayıralım. Şurayı da şöyle komple dört dört olacak şekilde ticarete ayırabiliriz. Ee, su borularını unuttum. Hemen su borularını vereyim. Şunu bağla şöyle asimetrik durmasın, canımı sıkmasın benim. Şöyle getir. Allah Allah. Evet. Bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ee, insanları da buraya oturtmak istiyorum ama bir şeyi kontrol etmek istiyorum ondan önce. Ee, bin üç yüz nüfusa ulaştık bu arada. Bize de para verildi. Güzel. Şu parayı almışken hazır şu yirmi bin dolarlık borcumuzu bir ödeyelim. Şurada evet, kirlilik şeyine baktığımızda sanayinin halini ve kanalizasyonun halini görüyorsunuz. O zaman dedim ve şuraya ama ulaşmıyormuş o sanayinin pisliği. O zaman buraya yeni bir yerleşim yeri ayırabiliriz bu, bu tarafa doğru. Şu elektrik direklerini de bu tarafa artık koymamıza gerek yok. Çünkü direkt şu yoldan, aa, böyle de olmaz ki. Allah Allah. Şimdilik bekletiyorum. Evet, su sıkıntısına gireceğiz. Ama şuraya insanlar yerleşirse şu biraz taşar diye düşündüm. Taşmadı. Peki şöyle denesem. Bak. Yeterince yakın bence o. Bu oyunda gerçekten insanın sabrını zorlayan bazı şeyler var. Şöyle getirelim en azından. Şimdilik bizi idare etsin bu elektrik mevzusu. Ee, bu arada elektrik, evet, yavaştan yeni bir şey almamız gerekebilir. Hmm. Yani gölde aslında bayağı bir rüzgar var. Şu rüzgar değirmenlerinden alabiliriz gölde oturabilenlerden ama iki bin beş yüze ulaşmamızı istiyor neredeyse nüfus olarak. O yüzden şimdilik pek imkanı yok gibi.
Ne oldu? De- evet. Kanalizasyon. Yeni bir tane daha atmamız gerekiyormuş buraya. Ee, bunlar normal kanalizasyon borularının yarısı kadar e, dışarı atabildiği için unutuyorum durmadan. Ama sıkıntı yok. Yenisini yaptık. İnsanlar yine yerleşmek istiyor şehrimize. Şöyle şurayı da sanayiye verelim. Bu bizi belli bir dönem idare edecektir sanayi açısından. Ama e, normal insan yerleşim yerlerini farklı bir tarafa yapmamız lazım. Şöyle getir bakayım sen şunu bir şimdilik. Burada üç tane var. Buraya getirince dört olacak. Bir de yukarıda olacak. beş olacak. Tamam. Şöyle şunu tamamlayalım o zaman. Bunu gene kaldırmam gerekecek. Yine bir sıkıntı yaşayacağız. Umarım çok sıkıntı olmaz. Bakalım bir daha bir elektriğe. Neyse ki şuraya kadar gelmiş bu sefer. Güzel. Evet, ticari merkezlere de ihtiyaç var. Bu ana yolun üstüne komple yerleşim yeri yaptık. İhtiyacımız olduğundan. Hiç aklımda öyle değildi halbuki. Ama sıkıntı yok. Şuralara yapabiliriz yerleşim yerlerini ve elektrik sıkıntısı geldi. Şurada görebileceğiniz üzere. Evet, yeni bir kömür şeyi mi alsak? Kömürden elektrik yapıyormuş bu alet. Artık bu tesis. Ya da rüzgar değirmeni alabiliriz. sekiz megawattla bizi şimdilik idare eder ama biz en iyisi şundan bir tane alalım, bizi belli bir süre götürsün. Şöyle şuraya koyuyorum. Ee, asıl sıkıntı yerleşim yerlerinde ama onları da bu tarafa doğru yapmaya karar verdim artık. Evet. Hmm. Hep böyle yapabiliriz burada. Yanlış oldu. Düzelt bakayım şunu sen bir. Şimdi bu yol böyle geleceği için onu bir dikelim bakalım oraya biz. Sonrasında on bir. Evet. Böyle getir. Şurası biraz daha küçük oldu ama sıkıntı yok. Yani sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ne yapıyorum ben ya? Biraz kafam karıştı. Bir bakalım bakalım. Nasıl bir şey olsun isteriz burada. Şimdi bu yol büyük ihtimalle karşı tarafa kadar bir köprü olarak devam edeceği için üstünde çok trafik olsun istemiyorum aslında. O yüzden aralıklı girişler bırakmak istiyorum. Şöyle getirelim. Evet. Bu oldu gibi. Bu oldu gibi. Şunu da şöyle getir. Evet. Şunu da şöyle getir. Tam bayağı bir yeni yerleşim alanımız oldu bu tarafta. Su borularını alalım ve dağıtalım bakalım. Bunu da yaptıktan sonra istediğimiz gibi yeniden gelişmeye devam edebiliriz. Şöyle ver ve şöyle ver bakayım. Tamam. Sonrasında da bak buraları ver. Ama şuralar komple dörde dört, dörde dört, dörde dört, dörde dört. Evet, işletmelere verelim oraları. Ve hatta şuraları da işletmelere verelim. Kalanını ise istediğimiz gibi yemyeşil boyayabiliriz. Güzel oldu ya. Sanayi ihtiyacımız şimdilik yok. Ama şu insanlar yerleştikten sonra büyük ihtimalle olacak. İnsanlar yerleşirken biz de o zaman. Şimdi dört olmuş böyle. Hmm. iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. Tamam, beşinciyi de o zaman yapmaya başlayalım biz. Şöyle getirelim. Şuradan da getir. Buraya da daha sonra inşa etmeye devam ederiz. Evet. Şimdi bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı yok. Sahil kısmına geldik. Sahilden de böyle sahil kenarında böyle kıvrılarak geçen bir yol yapmak istiyorum ama. Bakalım. Ee, ne oldu ya? Oha, su ihtiyacımız olmuş gene.
Allah, bu gölü bitiririz biz o zaman böyle giderse veya komple pisliğe boyarız. İkisi de güzel seçenekler değil. Bu yüzden bir an önce nehre doğru açılmamız lazım. Ee, evet. Nehre doğru bir toprak alıp nehire kanalizasyonu vermemiz lazım en azından. Yoksa zaten bu su eninde sonunda bu tarafa ulaşacak. O da güzel bir şey değil tabii ki. Ama şimdilik endişelenmemize gerek yok. Şimdilik iyi durumdayız. Gölün de suyu bitmez herhalde. Umarım. Evet, sanayi yapmaya devam edebiliriz. Ee, şöyle şu taraftan yapacağız. Şu kadarlık yapalım şimdilik. Çok fazla abartmayalım. Evet. Nüfusumuz iki bin üç yüz altmış üç olmuş ve gördüğünüz gibi çöp konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Bunun sebebi de bizim çöp işleme kapasitemiz yirmi dört bin iken şehrimiz altmış yedi bin altmış sekiz bin çöp üretiyor. O da bir sıkıntı tabii ki, değil mi? Hemen şuraya koyalım yeni bir, e, geri dönüşüm merkezi. Hatta bir tane daha koyabiliriz. Evet, koyalım. İki tane koyduk. Nüfusumuz iki bin dört yüz on üç olmuş. Hmm. Şimdi bu taraflarda aslında yapmaya devam edebiliriz böyle. Yani bu tarafa genişlemeye devam edebiliriz ama bu tarafta bir park olsun istiyordum ben. Evet, o, o parkı o park için bir yer ayırmamız gerekecek. Ee, ama bakacağız ona. Şimdilik insanlar yerleşim yeri istiyor. Biz de gidelim onlara verelim o yerleşim yerini ve kalanıyla da gelecek bölüm ilgileneceğiz. Zaten bayağı bir genişledik bu bölümde. Şu hazır parklardan bir iki tane koyabilirim. Hazır insanlar buraya tam yerleşmemişken. Veya bir sonraki bölüm bakabiliriz o işe de. Evet, ona da bir sonraki bölüm bakalım. Çünkü iki bin beş yüz nüfusa ulaştık. Ve bu videoları biraz kısa olsun istiyorum. Çok böyle hızlı hızlı, e, ay, uzun uzun olursa hem izlemek sıkıcı olur. Hem de zaten üç beş kişi izleyecek. Onlar için biraz daha böyle rahat olsun takip edebilmesi bu seriyi.
Ee, şimdilik iki bin, iki bin yedi yüz olduk. Vay vay vay. Yeni milestone kaç peki? beş bin. Tamam. Bir sonraki bölümde de beş bine ulaşacağız o zaman. Yeni bir şeyler gelmiş. Mezarlık gelmiş. Yaşlı bakım merkezi gelmiş. Çocuk bakım merkezi gelmiş. Bunların hepsiyle gelecek bölümde ilgileneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.